Arkadaşlar çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tanrı'nın sesi gün boyunca bizimle konuşur. Onun sesi gün boyunca benimle konuşur. O zaten hep bizimle konuşuyordu ama biz onun bizimle konuştuğunu bilmediğimiz için sesini duyamıyorduk. Dolayısıyla şimdi bugün, mesela ben bugün bu yürüyüş sırasında e, kafamda düşündüğüm bazı şeyler var ve böyle içgörülerime bakıyorum, farkındalıklarım var. Ama bunu o yüzden sizinle paylaşmak istedim. E, şunu e, gün içinde kendinize hatırlatırsanız onun sizinle konuştuğu saatleri, anları zaten çok net duyuyor olacaksınız. Kendinize bunu söyleyin. Tanrı'nın sesi gün boyunca benimle konuşur. Güvendiğim güç onun gücüdür. Mutlaka bir sembol, bir işaret ya da <clears throat> birisinin az önce yanımızdan geçen birinin konuşması gibi mesela. Belki bir şarkıdan çıkan bir söz vesaire neyse. Onunla bile olsa bize mesaj gönderecek. Hatta bazen bu içgörüler şöyle gelebilir, içgörüler. Ee, bir şey yapmak isteyebilirsiniz ve durup dururken nereden çıktı bu da ne kadar saçma şimdi bir şey diyebilirsiniz. Mutlaka tam tersi onları takip etmenizi tavsiye ederim. Sizi çok böyle bambaşka yerlere götürecek ve bu olay nereden buralara geldi ben bile anlamadım diyeceksiniz. Mutlaka benimle yorumlarda paylaşın. Eğer farkındalıklarınız olursa, güzel mesajlar alırsanız ki onun zaten kötü mesajı olmaz. Öpüyorum, çok sevgiler.